Eski havluluğumuz da orada. Bu şekil. Bunlar daha şık, daha güzel. Şu an fiyatları 20-25 TL civarı. Tek bir tanesinin. Eski cıvata yerlerimiz bu şekil. Bunları ben tornavidayla delmiştim. Matkapınız yoksa tornavida sağ sol sağ sol yaparak düz ağızla delebilirsiniz. Yoksa matkabınız varsa tabi düberle güzel olur. Öbür türlü ağaç çaktım ben. Evet, bu alt tarafında iki tane sıktırma vidalarımız var. İkisini şimdi çıkartacağız. Evet arkadaşlar, bu şekil parçaladık. Evet arkadaşlar, bu şekilde deldik. Altılık matkap ucumuz sanırsam. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Deldiğimiz yere. Diğer deldiğimiz yere burayı işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekil vidayı dübere geçiriyoruz. Hafif geçirin. Az döndürün vidayı. Bu şekilde düberi çakmarsanız dübere iyi girer, sert girer. Yani düberi, civatayı bu şekilde dübere geçirdiğimiz zaman vurmamız daha kolay olur. Şimdi diğer türlü vidasız vurarsanız şişer direkt. Evet arkadaşlar. Evet, düber sıfır olacak. Fazlalık kalabilir. Az delmiş olabilirsiniz. Maket bıçağıyla göstereceğim onu. Fazlalıkları böyle böyle kesebilirsiniz maket bıçağıyla. Şu an benim biraz içeri girdi bu. Bu da sıfır. Şu an maket bıçak bir işim yok. Evet arkadaşlar. İlk alt kısmını bu şekilde taktık. Monte ettik. Şimdi bunun alyanını takacağız üzerine. Güzel gözüksün. Diğer işlem büyük tarafını şu çeltik olan tarafa takıyoruz.
Evet arkadaşlar, az önce yanlış takmışım. Yani şu çeltik aşağı gelmesi gerekiyor ki bunların vida kısmı da aşağı gelsin ve gözükmesin. Üstü parlak, temiz olsun. Güzel gözükmesi için vidalar aşağı gelecek, gözükmeyecek. Şu vidaları çıkartıp çevirdim yani. Şimdi bunu bu şekilde takıyoruz. Sonra alttan ilk bunu sıktırıyoruz. Bu bunun sıkılmasını sağlayan vidadır. Öndeki vidada sokacağımız içine demirin ayarını yaptıktan sonra onu sabitler. Evet arkadaşlar, sıkma işlemini yaptım. Şu an sabit dönmüyor. Çok fazla sıktırmayın. Plastik içindeki delebilirsiniz, eğebilirsiniz, kırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an alyanı bunu çıkartıp alyanı taktım. Az önce onu da yanlış takmışım. Yani plastik, plastiğin üstüne vur. Sonra bu aparatı takacağız. Sonra sıktıracağız ikinci vidada. Şu an vida zaten sıkıldığı için ikinci vida gözükmüyor. Buradaki vida. Bu aparatı takacağız. Ama öncelikle kanadını takmamız lazım. Bu şekil. Sonra demirini geçirmemiz gerekiyor. Demirin alta gelmesine dikkat edin. Bu kapak üstüne gelecek. Şu an itiyorum. Evet, bu şekil. Bunu da yine aynı şekilde alttan sıkıyoruz. Bunu yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Buradan sıkıyorsunuz. Şu an hazır. Evet arkadaşlar, peçetemizi bu şekilde takıyoruz zaten.